Merhaba arkadaşlar. Bu eğitimde e, Amazon'a başlamadan önce, hani e, dropshipping sistemine başlamadan önce dropshipping'in Amazon'un kuralları nelerdir onlardan bahsedeceğim. Yani Amazon bizde dropshipping sistemi yaparken ne gibi kurallar istiyor, politikaları nelerdir? E, bu konulardan bahsedeceğiz. Özellikle e, bu eğitimi de vermek istedim ki Amazon'da satış yapmaya başlamadan önce gerekirse şuradakilerin her birini tek tek sizlere anlatacağım. Ama dropshipping yapacağımız için ilk etapta dropshipping kısmını anlatmak istedim ben. Şimdi ilk etapta e, Amazon ne kadar büyük, e, neden bu kadar büyük, neden bu kadar çok ülkede, farklı ülkelerde işler yapıyor gibisinden düşünecek olursanız, yani e, Amazon bildiğiniz gibi sadece bir e-ticaret sitesi değil, tamamen insanların ihtiyaçlarını görmek odaklı yapılan, kurulan bir firmadır. E, gerek F B A satışı olarak, gerek e, dropshipping satışı olarak bütün, yani e, aklınıza gelecek bütün satış işlemlerini satıcılarına yansıtıyor. Aynı şekilde de müşterilere alım için bütün kolaylıkları sağlıyor. Hatta e, yani aklınızda şu şekilde satış yapayım dediğiniz gibi bir durum varsa Amazon'a yazıyorsanız onunla ilgili dahi işlemler yapmaya çalışıyor. Yani tamamen satıcıya odaklı bir site diyebiliriz. Satıcı aklına geldiği gibi işte pazarda sergi açmak istiyorsanız ona uyarlıyor. İşte büyük bir alışveriş merkezinde alışveriş yap, e, mağaza açmak istiyorsanız ona uyarlıyor. Tamamen satış odaklı işlem yapıyorlar. Bu nedenle Amazon e, giderek büyüyen firmalardan biri. Hatta e, dropshipping'e müsaade ediyor mu etmiyor mu gibisinden söyleyenler var. Amazon e, gelirinin yüzde kırkını dropshipping sistemiyle elde ediyor arkadaşlar. Yani büyük bir firma gelirinin yüzde kırkı dropshipping yapanlardan elde ediyor. Yani bu nedenle dropshipping'e müsaade etmiyor denemez. Şimdi ben bu kısmı normalde e, Google Chrome'da açtığım için Türkçe'ye çevirebiliyorum. Daha önceki videolarda da gösterdim ama bilgisayarında e, Google Chrome kullanmayan farklı kişiler varsa bu kısmı kopyalayıp e, Türkçe'ye çevirebilir de. Ben Türkçe'ye çevirerek sizlere ne yazdığını e, detaylı şekilde anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şu şekilde bırak nakliye politikası, yani dropshipping gibisinden Türkçeyi tam e, karakterleri almamış da olabilir. Yani oralara çok dikkat etmeyin. Müşteriye kayıtlı satıcı olduğunuz açıkça anlat, anlaşılmadıkça stoksuz nakliye veya bir üçüncü tarafın size adınıza müşterilere siparişleri göndermesine izin verilmesini kabul edilemez. Aşağıdaki stoksuz teslimat örnekleri Amazon'un satıcıdan gönderdiğim ağını e, kullanarak satış yapabilmenizin kısıtlanmasına neden olabilecek politika ihlal.
Gönderici sizi kayıtlı satıcı olarak tanımlamıyor veya sevk irsaliyelerinde, faturalarda veya harici ambalajlarda sizden başka biri diğer çevrimiçi perakendeci dahil görünüyorsa, başka bir çevrimiçi perakendeciden ürün satın almak ve bu perakendecinin doğrudan müşterilere gönderilmesini sağlamak istisnasız olarak kesinlikle yasaktır. Veya sevk irsaliyeleri, faturalar, dış ambalajlar veya satıcı adı veya kendi iletişim bilgilerinin dışında başka bilgiler içeren gönderileri siparişte kesinlikle yasaktır. Yani burada Amazon diyor ki arkadaşlar bize, tedarikçiden müşterinizi aldınız ya da kendiniz bir ürün gönderiyorsunuz. E, müşteriye gönderdiğiniz üründe üçüncü kişinin, şahsın iletişim bilgileri olmasın. Yani atıyorum tedarikçi firmadan aldım. Müşteriye ürünü gönderdikten sonra ya sadece kendi bilgilerim olacak ya sadece tedarikçinin bilgileri olacak ki müşteri bir problem, bir sıkıntı olduğu zaman o kişiyle irtibata geçsin. İki tane ayrıyetten işlem olmaması gerektiğini söylüyor. Yani bunu e, kayıtları yaparken, tedarikçiden ürün alırken zaten orada da açıklayacağız. Dropshipping sistemi ile gidiyor. Bizim adımıza gitsin. E, kod vereceğiz. Ya da atıyorum e, hiç dropshipping sistemini koymadan müşteri tedarikçiden alarak bizim bilgilerimizi girmeden direkt müşteriye de göndereceğimiz e, ürünler olacak. Yani kesinlikle iki tane iletişim bilgileri, iki tane satıcı, iki tane farklı e, yani üçüncü bir şahıs arada olmayacak, öyle söyleyeyim. Müşteri kimden aldıysa ya o kişi görünecek ya da ürünü gönderen kişinin bilgileri görünecek. Şurada da hatta bir müşteri size veya Amazon'a ait olmayan bir satıcıyı tanımlayan herhangi bir ambalaj, fatura veya makbuz gördüğünde müşterinin siparişinin nasıl karşılandığını ve herhangi bir sorun veya soru için kiminle iletişim kurması gerektiği konusunda kafa karışıklığı yaratır. Bu nedenle Amazon dediğim gibi üçüncü bir e, iletişim bilgileri istemiyor. Satıcı ve alıcı olacak sadece. Siparişleri bir stoksuz e, gönderici kullanarak göndermeyi düşünüyorsanız her zaman şunları yapmalısınız. Yani dropshipping sistemi ile göndermeyi düşünüyorsanız her zaman yapmanız gerekenler: tedarikçinizle ürünlerinizin satıcı olarak tüm sevk irsaliyeleri, faturalar, dış ambalajları ve ürünlerle bağlantılı olarak dahil edilen veya sağlanan diğer bilgiler üzerinde sizi tanımlayacaklarına ve başka hiç kimse dair bir anlaşma yapın. Yani tedarikçi ile görüştüğünüz zaman aynı Türkiye'deki gibi yurt dışında da X M L linki, işte tedarikçi ürünler veren firmalar var arkadaşlar. Burayla anlaştığınız zaman ya sadece kendi bilgilerini göndermelerini isteyeceğiz ya da bizim bilgilerimizi göndermeleri ile ilgili bir orayla görüşme yapacağız. Çünkü atıyorum bizim mağazamızdan çıkış yaptığı zaman atıyorum gönderici Karabeyoğulları Ticaret Nihat Kılıç'ın, gönderen de bu. Ama irsaliyeyi müşteri eline aldığı zaman işte A firmasından gelmiş, müşterinin adı var, gönderen biziz. Üçüncü bir kişi olmuş oluyor. Bu nedenle Amazon'un bizden istediği ya kendi bilgilerinizle iletişim yapın ya da tedarikçinin bilgilerini kullanın. Bu şekilde satış yapın.
Siparişi göndermeden önce tüm sevk irsaliyelerini, faturaları, dış ambalajları veya üçüncü taraf stoksuz göndericiyi tanımlayan diğer bilgileri kaldırın. Deminki bahsettiğimin aynısı arkadaşlar. Ürünlerinizin müşteri iadelerini kabul etmekten ve işlemekten sorumlu olun. Yani e, tedarikçi firmaya olur da geri iade gelirse ürün, tedarikçi firmayla bununla ilgili de görüşmeler yapmamız gerekiyor. Atıyorum ben e, satış yaptım diyelim. Tedarikçi firmaya ürünü alırken ya ben dropshipping sistemiyle gönderiyorum. Zaten e, halihazırda AliExpress'te, Alibaba'da yoktu tahminim de Amazon'da kontrol ettiğiniz zaman ürünlerde başlık kısmının alt kısmında drop shipping diye yazıyor. Yani drop shipping ile gönderilir. Drop shipping ile gelecektir. Müşteriye de bunun bilgisini haricen verilen bazı satıcılar var. Yani ürünü benden alıyorsun ama ben bu ürünü dropshipping sistemiyle sana gönderiyorum. Ya da aynı zamanda dropshipping sistemiyle bu ürünü satabilirsiniz. Bu ürün o dropshipping sistemiyle satışa açık. Bu ikisi anlamına geliyor arkadaşlar. Yani o gibi durumlarda e, müşteri de ürünü alırken tabi bunları yabancı e, şekilde yazıyorsunuz ama satıcıya soru sor kısmından, satıcıyla iletişime geç kısmından e, ürün olur da iade olursa geri alacak mısın, almayacak mısın? Bununla ilgili bir görüşmelerde yapmamız gerekiyor. Ha, ürünü diyelim geri almadı, ne olacak? E, yani bize geri gelemeyeceği için bizim ona verdiğimiz para bir yerde boşa gitmiş gibi bir şey olacak. Yani müşteri alacak, toptancı ben geri almadım diyecek ama belki alır, belki almaz, belki çöpe gider, belki oradaki nakliye firmasında kalır. Hani bize gelmeyeceği bir kesin ama. Satışı sözleşmenizin diğer tüm koşullarına ve geçerli Amazon politikalarına uyun. Bu şekilde arkadaşlar yüz milyonca müşteriye ulaşın, Amazon'da satışa başlayın. Evet, buradan da yine satışa başlama işlemlerini yapabiliyorsunuz. Ama e, şöyle bir durum da var arkadaşlar. E, ürünlerde tedarikçi atıyorum fatura koyan var. Hiç iletişime geçemediğimiz kişiler var. Bu kişilerle de iletişime geçerken ürünü hediye olarak alıyoruz. İşte e, farklı bir yolla müşteriyle, bir ilet, tedarikçiyle iletişime geçerek içerisine fatura koymamasını gerektiğini isteyebiliyoruz. İade kısmında da şu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Atıyorum Kanada'da, Amerika'da farklı yerlerde satış yapıyorsunuz. Bu satış yaptığınız kısımlarda şu şekilde görüntüyü açayım ben. Atıyorum A B D'den aldınız arkadaşlar. Kanada'ya sattınız ya da Meksika'ya sattınız. Diğer kısımlara sattınız. Ürün olur da iade gelecek olursa Amazon'un bildiğiniz gibi depo hizmeti var arkadaşlar. Biz burada e, A B D'de mesela satarken burada bir depo hizmetinden faydalanacak olursak iade gelen ürün bizim depo adresimize gelebilir. Yani ürünü önce depo adresimize çekeriz. Depodan müşteriye tedarik göndeririz. Yine Kanada'da, Meksika'da, yani sattığımız bütün yerlerde zamanla e, bu ilk etapta olmaz ama yavaş yavaş depo depo açtıktan sonra her depo adresine ürün çekimini yapabiliriz. Yani Şu şekilde de yapabilirsin. Bu tamamen bütçeye bağlı. Atıyorum satışa koyduğunuz bir adet ürün var. Bu bir adet ürünü bu bir adet ürünü e, satın alıp oradaki depoya çekebiliriz arkadaşlar. Bu gibi işlemi yapacak olursak da depodan kendi adımıza çıktığı için tedarikçi ile herhangi bir işlem yapmamız durumunda kalmıyor. Yani e, biraz daha mağazamız garanti, biraz daha güvenilir kısmına geçiyor. Tabi bu e, ilk etapta olacağını sanmıyorum ama ilerleyen zamanlarda bütçeniz arttıkça satışa her koyduğunuz üründen bir adet deponuza çekebilirsiniz. Depo genelde metreküp olarak hesaplanıyor depo kiralaması. E, depodaki ürünleriniz olur da müşteriye gitti, iade oldu. İade olarak geldiğinde depoya tekrar konuyor ve tekrar satıcı yapılmasını bekliyor. Yani o ürüne verdiğiniz para boşa çıkmamış oluyor. Bu şekilde de işlemler yürütülebilir arkadaşlar. Yine detaylı şekilde ilerleyen eğitimlerde e, depo kiralamaydı. Yani bunların her birini bildiğim bütün işlemleri aktaracağım. Hatta e, olur da arada takıldığımız bir konu olursa araştırarak birlikte de bulabiliriz. E, bir sonraki eğitimde arkadaşlar duruma göre farklı bir konu gelmezse aklıma, yani e, sırayla hepsini anlatacağım ama Amazon Business'ten bahsetmek istiyorum. E, ücret tarifesinde satış diyor. Normalde sizlere de mail gelmiştir diye biliyorum. Amazon'a eğer kayıt yapanlar varsa eğitimi görüp e, Amazon Business için sizlere ücretsiz şekilde kayıt yapabileceğiniz bir mail gelmiştir. E, bana gelen o mail üzerinden sizlere yine nasıl işlem yaparız, nasıl e, kayıt olur onu göstereceğim. E, ne gibi faydası var oranın bize, ne gibi zarar var. Bunları da yine orada aktaracağız arkadaşlar. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.